Birden çıktı yemin ederim. O- Oğlum bu ne lan?
Meteor düşüyor.
Havalimanı, havalimanı mevkiinde. İmrahor üstünde.
Vallahi felaket bir şey bu.
Ne olacak acaba? Kayboluyor.
Oğlum çok dehşet bir şey lan.
Ne olacak acaba? Merak ediyorum.
Ama videoda tam belli olmuyor ha.
Abi bu uçak falan değil ha söyleyeyim size.
Değil değil ya meteor.
Bence uçak değil ama ne?
Abi aşırı hızlı ha bu arada.
Harbiden lan.
Meteor değil sanki. Önde arkasında ışık var.
Yo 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 bu taş abi taş.
Yok lan uçak ne?
Büyük bir taş parçalanıyor şu an.
Meteor taşı.
Bak.
Aa bak. Bak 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 bak.
Bak bak.
Oo evet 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 doğru
Aa bak.
Parçalanıyor.
diyorsun.
Kamerada bak.
Aa bak parçalandı.
Kamerada senin kamera.
Yemin ederim çok büyük bir taş gördük ha.
Aa.
Yemin ederim.
Vay.